Bir öğrenci bitkisel hormonlarla ilgili bilgi kartları hazırlamıştır. Bu öğrencinin hazırladığı kartlardan bazıları aşağıdaki gibidir. Buna göre K ve L bilgi kartlarındaki bilgilerin ait olduğu hormonlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? K'ya baktığımızda kuraklık, su baskını, enfeksiyon gibi streslere yanıt olarak üretilir. Meyvenin olgunlaşmasında etkilidir. Yaprakların ve çiçeklerin yaşlanmasına neden olur. Programlanmış hücre ölümlerinin gerçekleşmesinden sorumludur. Yani bitkinin büyüme ve gelişmesini yavaşlatan bir hormon. Bu neydi? Etilen hormonu olacaktır. Ve L'ye baktığımızda ise kök uçlarında üretilir ve bitkinin diğer kısımlarına ksilem ile taşınır. Yapraklarda yaşlanmayı geciktirir. Hücrede protein, D N A ve R N A sentezini hızlandırır. Bu ise sitokinin hormonudur arkadaşlar ve cevabımız A şıkkında verilmiş. Aşağıdaki şekilde yaprağın enine kesiti gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan kısımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. Glikoz sentezi yapar demiş. Bir numaralı yapıya baktığımızda üst epidermistir ve üst epidermisin kloroplastı yoktur. Bu yüzden de fotosentez tepkimesi gerçekleşmemektedir. Glikoz sentezi yapamaz. iki. Mitoz bölünme geçirir. Palizat parankiması mitoz bölünme geçiremez çünkü bölünmez dokular grubunda yer alacaktır. üç. Oksidatif fosforilasyon yapar demiş. üç numaralı yapımız sünger parankimasıdır ve sünger parankimasında e, kloroplastları bulunur. Fotosentez tepkimesi gerçekleşir ve oksidatif fosforilasyon yapılacaktır. dört. Su ve tuz atımını sağlar demiş. Stomadır ve stomada e, gaz alışverişini sağlayacaktır. Terleme ile ısı buhar halinde su atılımı sağlanacaktır. Fakat tuz atılımı gerçekleşmeyecektir. Bu yüzden de yanlıştır. beş. Yani alt epidermis inorganik maddeleri organik maddeye çevirir demiş. Alt epidermiste de kloroplast bulunmayacaktır. Bu yüzden de organik madde sentezi gerçekleştirilemez diyoruz. Bir araştırmacının meristem doku hücreleriyle ilgili öngörüleri aşağıdaki gibidir. Bu araştırmacı meristem doku hücrelerini incelediğinde öngörülerinden hangisini değiştirmek zorunda kalır? Bol sitoplazmalı ve büyük çekirdeklidirler. Doğrudur. Hücreler arasında boşluk bulundurmayacaklardır. Koful bulundurmazlar ya da kofulları küçüktür. Kloroplastıdır ve fotosentez yaparlar demiş. Bu ifade yanlış olacaktır çünkü fotosentez yapamayacaklardır. Aslında meristem dokunun görevi de bitkinin büyüme bölgelerinde bulunacaktır ve bitkinin büyümesine görev alacaktır.
Metabolizmaları hızlıdır ve mitoz ile bölünebilirler. Bu da doğru olacaktır diyoruz. Cevabımız dört yani B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki tabloda stoma ve lentisele ait özellikler verilmiştir. Buna göre numaralandırılan özelliklerden hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Fotosentez yapma stomada görülürken lentiselde görülmeyecektir. Bu doğrudur. Açılıp kapanabilme stomada yokken lentiselde vardır demiş. Halbuki stomalar açılıp kapanabilme özelliğine sahipken lentiseller ölüdür ve açılıp kapanabilme özellikleri yoktur. Peridermden farklılaşma ise stomada görülmezken e, lentiselde görülecektir. Doğrudur. Terlemeyi sağlama stomada gözlenecektir. Lentiselde gözlenmeyecektir demiş. Fakat lentiselde de az miktarda terleme görülecektir. Ve gaz alışverişini sağlama dediğimizde stomada görülmeyeceğini belirtmiş ki stomada da gaz alışverişi görülecektir diyoruz. Bu yüzden bu da yanlış olacaktır. Yanlış verilen cevaplar iki, dört ve beştir. O da E şıkkında verilmiştir. Epidermisin farklılaşmasıyla yapılarından hangileri meydana gelir? Epidermisin farklılaşmasıyla stoma, hidatot dediğimiz yaprak uç ve kenarlarında bulunan açıklıklardır bunlar bulunacaktır. Emergensler yani dikenler farklılaşma ile meydana gelecektir. Fakat lentiseller peridermisin üzerinde bulunan açıklıklardır ve epidermis farklılaşmasıyla değil peridermisle oluşacaktır diyoruz. Ve meydana gelen yapıları sorduğundan cevabımız iki, üç ve dört olacaktır. Bir bitkinin yaprağında bulunan K, L ve M yapıları ve görevleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M yapıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? K görevi mumsu tabakadır demiş. Mumsu tabakada olan yapımız neydi? Kütiküla tabakasıdır arkadaşlar ve suya geçirgenliği çok az olan bir yapıdır. Devam edelim. L gaz alışverişini ve terlemeyi sağlar demiş. Gaz alışverişini ve terlemede stomalar görev alacaktır. M iletim doku ile özümleme parankim arası, parankim arasında bulunur demiş ki bu da iletim parankiması olacaktır. İletim demetleri ile bitkinin diğer dokular arasında su ve besin alışverişine aracılık edecektir diyoruz. E cevabımız B şıkkıdır.
Kültür ortamında hücre bölünmeleri sonucu oluşan farklılaşmamış hücrelerin oluşturduğu hücre kümesine kallus denir. Bir araştırmacının hazırladığı kültür ortamlarında oksin ve sitokinin hormonlarının etkileşimine bağlı olarak meydana gelen gelişim aşağıdaki gibidir. Buna göre bu araştırmacının yorumlarından hangilerini yapması doğru olur? Kallus oluşumu için kültür ortamında oksin hormonunun bulunması yeterlidir demiş. Kallus gelişiminde oksin evet gelişimi önemlidir. Fakat sitokinin de az miktarda bulunmasına rağmen e, gelişim için önemli bir faktördür diyoruz. O yüzden bu yorumu yapamam. Oksin derişiminin artışına bağlı olarak kallus hücrelerinde sürgün sistem gelişimi gerçekleşir demiş. Sürgün sistem gövde gelişimine baktığımızda burada oksinin aslında artmadığını, azaldığını gözlemliyoruz. Burada tam tersi sitokin artmıştır. O yüzden bu da yanlış bir ifade olacaktır. Sitokinin derişiminin artışı kallustaki hücrelerin genetik yapısını değiştirerek gövde farklılaşmasını sağlar demiş. Halbuki arkadaşlar burada genetik yapı değişmeyecektir. Buradaki bölünmenin, farklılaşmanın temeli mitoz bölünmeye dayanmaktadır. O yüzden bu da yanlıştır. Sitokinin ve oksin hormonlarının derişim oranları bitkide kök gövde farklılaşmasında etkilidir. Evet bakın, eğer ki sitokinin hormonu arttıysa derişim oranı olarak gövde gelişimini gözlemledik. Eğer ki oksin hormonunu artırdıysak daha çoksa kök gelişimini gözlemliyoruz. O zaman bu ifademiz doğru olacaktır ve cevabımız A şıkkıdır. Bir öğrenci özdeş saksı bitkilerinin saksılarını değiştirirken birine gübre tableti, diğerine kireç taşı yerleştirmiştir. Bir süre sonra bitkileri incelediğinde köklerin aşağıdaki şekildeki gibi geliştiğini gözlemlemiştir. Bu öğrenci ifadelerinden hangilerini doğru olarak söyler? Gübre pozitif kemotropizma hareketine neden, neden olmuştur diyor. Kemotropizma bitki köklerinin toprakta bulunan farklı kimyasal maddelere karşı gösterdiği yönelimdir ve gübre bitkilerin sevdiği bir kimyasaldır. Bu yüzden de ona doğru yönelecektir. Yani pozitif kemotropizma gözlenecektir. Doğrudur. Kireç bitki gelişimini olumsuz etkilediğinden kökte negatif kemotropizma gerçekleşmiştir. Evet, kireçten kaçmıştır ve bu da negatif kemotropizma örneğidir. Gövdede pozitif geotropizma, kökte negatif geotropizma gerçekleşmiştir demiş. Bu yanlış olacaktır. Çünkü bitkinin kökü yer çekimi doğrultusunda hareket edecektir. Gövdesi de yer çekimine ters yönde hareket edecektir. Ve gövdede ters yönde hareket ettiği için negatif geotropizma, kökte de pozitif geotropizma gerçekleşecektir. Doğru olarak söylenenler bir ve ikidir. O da C şıkkında verilmiştir.
Kapalı tohumlu bitkilerde örtü dokuda bulunan bazı yapıların görevleri aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z yapıları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X, gaz alışverişini ve suyun su buharı halinde atılmasını sağlama, stoma ya da lentiselin görevi olabilir. Topraktaki su ve suda çözülmüş minerallerin emilimini sağlama, burada tüyler devreye girecektir. Kök emici tüylerdir. Z, atmosfer neminin fazla, terleme hızının düşük olduğu zamanlarda suyun damlalar halinde atılmasını sağlamada hidatotlarla sağlanacaktır. Bu da bir gutasyon olayıdır aynı zamanda. Şimdi X'in yapısında kesinlikle kloroplast organeli bulunur demiş. Eğer ki X lentiselse kloroplast organeli bulunmayacaktır. Çünkü hücreleri ölüdür. Z'nin açılıp kapanabilme özelliği yoktur demiş. Hidatotlar su savaklarıdır ve açılıp kapanabilme özellikleri yoktur. X, Y ve Z yapıları epidermisin farklılaşması ile oluşabilir. Evet, eğer ki X stoma ise tüyler ve hidatotların hepsi epidermisin farklılaşması ile oluşacaktır. X'in maksimum faaliyet gösterdiği zaman aralığında Z de maksimum faaliyet gösterir demiş. Ama şöyledir arkadaşlar. X yani e, stomalarda stomayla terleme gerçekleşir. Hidatotlarla da damlamayla gerçekleşir bu olay ve terlemede su buhar halinde atılacaktır. Mineral atılmayacaktır. E, damlamada ise su sıvı olarak atılacaktır ve su ile beraber de mineral atılımı sağlanacaktır. İkisi aynı anda maksimum faaliyet göstermeyecektir. Cevabımız iki ve üç olan D şıkkıdır.